Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta araba modunu tanıtacağım. Başlayalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz beş yüz abone. Olursak videoların sürelerini arttıracağım. Veya belki canlı yayını da açabilirim. Neyse şimdi konumuza dönelim. İlk arabamız bunun şeyi, yani moru. Ve ben bunların hepsini sıralayayım. Buraya da beyazını koyacağım. Şu yeşil. Dur, yanlışlıkla iki tane yeşil koydum da bir şey olmaz. Bu da kırmızı. Bu da mavi. Bu da kahverengi sanırım, böyle yazmışlar. Hala çok sarı gibi duruyor. Arabalar böyle arkadaşlar. Bütün arabalar böyle. Hepsini sürüp test edeceğiz. Bu arada bu arabalar arasındaki en sevdiğiniz hangisi lütfen yorumlara yazın. Mesela ilk bu arabamızdan başlayalım. Bu açıdan bakacağız hep arkadaşlar. Araba iyi. Ah, tavuğa çarptık. Bu araba iyi. Bu arabayı seviyorsanız yorumlara bir yazın. Şimdi ikinci arabamız şey, beyaza geçelim. Bu arada bu arabanın markasını merak ediyorsanız şimdiden söyleyeyim. Vaz diye bir marka arkadaşlar. Herkes Tofaş zannetti ama bu Vaz diye bir marka, Rus markası. Sanırım bir de yanlış bilmiyorsam Azerbaycan'da iki bin yirmi üç yılındaki en çok satılan araba bu olmuş. Yanlış bilmiyorsam. Ondan dolayı yani ben de bunun modunu buldum. Bir de modu da merak ediyorsanız yani yorumlara uygulamanın adını yazarım. Gördüğünüz gibi yani beyaz da böyle. Şimdi yeşilden devam edelim. Şimdi şöyle girelim içeri. Bu da böyle. Başka bir arabaya çarptık. Ha, şurada style var, hemen çarpalım. Çok güzel. Önden nasıl gözüktüğüne bir bakayım. Ya zaten Rus demiştim ya. Yani burada Rus yazıyor gördüğünüz gibi. Önden de böyle gözüküyor. Böyle normal bu açıdan da böyle gözüküyor. Tamam, arkamın açıdan devam edelim. Şöyle. Bizim arabalar şuradaymış. Bu da böyle gidiyor. Bu arabayı seviyorsanız üç yazın. Bu arada aynısını beyaza demeyi unutmuşum. Beyazı seviyorsanız da yorumlara iki yazın arkadaşlar. Yanlışlıkla vurdum. Ben yeşilden iki tane yeşil koymuştuk yanlışlıkla. Bunu denemeyeceğim. Şunu açalım.
Hemen binelim. Ha, koyun var şurada, hemen çarpalım. Bu da kırmızı arkadaşlar. Bunu da seviyorsanız yorumlara dört yazın. Ben bütün arabaları çok seviyorum arkadaşlar. Ya eski olmasına bakmayın. Bence ya bir sıralama yapsanız, bana sorsanız zaten en eski arabalar arasındaki en sevdiğin hangisi dese, deseniz ben bu araba markası derim. Yani V A Z diyebiliyorum. Neyse, bu da böyleydi. Şimdi ise sanırım sondan ikincideyiz. Yani bunu da bir sürelim. Bu da mavi arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk. Sizin en sevdiğiniz renk neyse yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer bu arabayı sevdiyseniz yorumlara dört yazın. Abi bir dakika, kaç tane arabayı yaptık? bir, iki, üç, dört. O zaman tamam. Bunu seviyorsanız beş yazın. Bu da böyleydi. Şimdi son arabamızdayız. Ben bunu genelde şehrimde taksi niyetine kullanıyordum. Hani rengi de sarı ya. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu da sevdiyseniz yorumlara altı yazın. Bence hepsi çok güzel arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Evet arkadaşlar, kısa süren bir mod tanıtımının sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum ve bay bay.